Ne acayip insanlar değil mi? Bayağı renkliler.
Ya. Kapkaççısı, katili, uyuşturucu müptelası, rengarenkler maşallah.
Bütün romanlar filmlerdeki gibi darbukacı, çiçekçi, yan kesici falcı olmuyor. Eğer önümüz kesilmez de okuyabilirsek bazılarımız doktor da çıkabiliyor işte.
Vay be. Efe komisere bak ya sen. Bizi dert ediyor kendine.
Sen kendini onlarla bir tutma bence.
Allah seni inandırsın, ben de onlardan biriyim. Acık irisiyim, beyazıyım, hepsi o kadar.
Neymiş garibanmış da hakkını savunuyormuş da bilmem neymiş. Laflarınla anca o çoluk çocuğu kandırırsın.
Şahsileştiriyorsun oğlum, yapma.
Ben bu işi çoktan şahsileştirdim.
Bir derdi olan da gelsin, bizi bulsun. Mahallemiz eğlenceli, kimse de dert tasa kalmaz.
Üç Kuruş. Yakında her pazartesi Show TV'de.